Konut üretimi meselesi birçok ülkede neredeyse tümüyle yerel yönetimlerin sorumluluğundayken Türkiye'de tamamen kendisini yerel yönetimden uzaklaştırarak oluşumunu sürdüren ve merkezi yönetimin bir aygıtı haline gelmiş olan TOKİ'dir bu alandan sorumlu olan. Yanlıştır. Geçtiğimiz dönemde kamu arazileri, askeri alanlar, kimi durumda meralar konut üretimini kolaylaştırmak ve ucuzlatmak için bu kurumun emrine verildi. Peki sonuç öyle mi oldu? Ne yazık ki olmadı. Ne yazık ki siyasi ve ticari hesaplar rantı öne çıkardı ve deprem gibi, sosyal konut üretmek gibi bu konuları ne acıdır ki teğet geçti. Ama şu da bir gerçek ki eğer deprem gibi devasa bir konuyla baş edeceksek birkaç düzenlemeyle davranışların değişmesi şart. İstanbul için geçtiğimiz dönemde kullanılan kamu kaynakları, krediler, borçlar, kime hizmet ettiği belli olmayan bir takım projeler için kullanıldı. Bu kaynaklar yapılaşmamış alanlarda inşa edilen ve zaman zaman da doğayı tahrip eden projeler için değil de afet odaklı projeler için kullanılsaydı, inanınız bugün İstanbul'da depremi konuşmuyor olurduk. Yaptığımız hesaplamalarla kamu alanlarda rant için üretilen ve rant ilaveleriyle elde edilen kazanım İstanbul'da sadece bizden önceki on beş yıl içerisinde yaklaşık seksen beş milyar dolar. Böylesi bir rakamın İstanbul'daki depremle ilgili sorunu kökten çözeceğini hepimiz biliyoruz. Deprem sırasında o merkezi kurgunun nasıl etkisiz hale geldiğini, merkezi anlayışla süreç yönetildiğinde afet bölgesinde ne yazık ki sistemli bir yaklaşımın mümkün olmadığını daha dün yaşadığımız depremde hep beraber gördük. Onun için biz bu etkisizliği etkiye, bu verimsizliği verimliliğe ve ne yazık ki bu kaynak israfını doğru yönlendirilmeye, yerelin güçlendirilmesiyle mümkün olacağını buradan ilan ediyoruz. Türkiye'nin bir an önce ulusal, bölgesel ve kentsel düzeylerde güçlü planlama anlayışına da dönmesi gerekiyor.
Deprem bölgesinde ertesi gün telaş içinde hala artçılarla sarsılan bölgede konut projeleri yapan anlayışı hem ürkerek hem de üzülerek izledik. Çadırların, konteynerların eksik olduğu yerde hızlıca konut ihalelerinin konuşuluyor olması büyük bir ayıptır, trajedidir. Oysa merkezi yönetim bunun yerine bölgesel ölçekte ve katılımcı biçimde bölgesel kalkınmaya vurgu yapan hızlı bir planlama ve eylem planı sürecini başlatmalıydı. Konuta kadar uzanan yeniden inşa süreci bir bütün olarak kurgulanmalı ve hayata geçirilmeliydi. Ekranlarda gördük, bir blok yerinin temelini açıp konuta başlıyoruz diye havalimanında, televizyonda tam on beş dakika bir blok, iki blok inşaatlarını göstererek insanlara biz size konut yapıyoruz diye tanıtım yapan devletimizin kanalı T R T'den izledim ve utanç duydum. Yani bir kentin, bir bölgenin tarihin en önemli afetlerinden birini yaşayıp on binlerce insanının kaybedildiği, şehirlerin neredeyse yüzde altmışının yok olduğu bir ortamda tartışılması gereken Hatay'ın, Adıyaman'ın, Kahramanmaraş'ın bugüne kadar yapılan hatalar neydi? Bundan sonra yeni kurulacak Hatay'ın hangi sosyolojik duygularla, hangi hususlarda insanlarını besleyen, dünyanın ve Türkiye'nin önümüzdeki birkaç yüzyılına iz bırakacak şekilde inşası konuşulur, tartışılırken bir yandan depremzedelere geçici konutları yapılarak onlara tahsis edilme süreci hayata geçirilmesi beklenirken insanlara basit bir birkaç blok inşaatın temelini atma gayreti ve bina inşası gayreti üzücüdür, ürkütücüdür. İşte bu eksiği bilim giderir. Bu eksiği teknik beceri giderir. Bu eksiği net olarak söyleyeyim, mevcut akıl gideremez, biz gideririz. Değerli dostlar, devletimizin her kurumu bu ülkenin seksen altı milyon insanına aittir. Ne seçilmiş siyasi partisine ait ya da ne de seçilmemiş diğer siyasi partisine ait olamaz diye bir kavram asla mümkün değildir. Seçilen insanlar, örneğin bizler, Zeydan Başkan ya da ben, Bir dönem için sizden yetki almış insanlar bu şehrin oy verenlerin ve vermeyenlerin tamamının temsilcisidir. O bakımdan devletimizin bürokrasisi, siyasileri, belediye başkanları, milletvekilleri aynı düşünceye sahip olmayabilirler. Ama halkına hizmet noktasında, hakları ve sorumlulukları noktasında eşittirler. Dolayısıyla bizler işte tam da bu anlayışı ülkemize kazandırmak zorundayız. Devlet vatandaşına karşı gücünü gösteren bir kurum değil. Devlet afetlere karşı gücünü gösteren bir kurum olmak zorundadır. Devlet vatandaşına şefkatini gösterir, sevgisini gösterir, hizmetini gösterir, ayrım yapmaksızın gösterir. Siyasi değerlendirmelere elbette yoğun girmeyeceğim. Ancak şunu söylemek gerekir ki artık Türkiye'miz yeni bir başlangıcın eşiğindedir. Demokratik süreçler içinde uyumlu çalışmanın önü açılacak ve merkeziyle yereliyle Türkiye başta afet meselesi olmak üzere her konuda birlikte çalışmayı başaracaktır. Bu tür bir yeniden yapılanma sürecinde Türkiye'nin en büyük iki şehrinin belediye başkanlarına da aktif bir rol tanımlanmış olmasını ülkemiz adına çok önemsiyor ve sorumluluğumuzun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Mansur Başkanımız ve ben bize duyulan güveni boşa çıkarmayacağımızdan hepiniz emin olunuz. Hem yeni yönetme sorumluluğu üstlendiğimiz kentler hem de sadece kentlerimizle ilgili değil, Türkiye ölçeğinde hep birlikte çok hızlı, çok etkili hareket edeceğiz ve göreceksiniz çok güzel sonuçlar alacağız. Deprem, afetler bizlere, milletimize diz çöktürmeyecek. Hızlıca tedbirlerini alan, başta deprem ve afetler olmak üzere yerel yönetimlerin önceliklerini, ihtiyaçlarını en yakından bilen, hisseden, çözümler konusunda ortak aklın peşinde koşan bir yönetime kavuşmanın eşiğindeyiz. İşte bizler başta Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere, Kemal Kılıçdaroğlu Özmen olmak üzere Hep birlikte, hep birlikte bunu başardığımızda İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da, Edirne'de, Hakkari'de, Trabzon'da, Van'da işler tamamen değişir. Gerçekten çok güzel günlere erişiriz. Bu inançla hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bilim insanlarımızın katılımıyla gerçekleşecek bu toplantıya gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyor. Her şey çok güzel olacak diyorum. Kalın sağlıcakla.